Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Sizinle birlikte bugün Minecraft'taki Steve yapısını yapacağız. İki dakika bekleyebilir misiniz? Evet, geldik dünyamıza. Steve için ne renkler gerekir bize? Siyah yün, mavi yün, mor yün ve ten rengi. Ten rengi nerede bulacağız? Biraz zor. Ten rengi bunu vardır. Yoksa kal. Başlayalım şimdi. Sohbet için metin okuma. İki, iki dakika böyle bir şey yaptım. Özür dilerim arkadaşlar. Allah. Çok oyunlar seviyorum ben Minecraft. Evet. Yapabildiğim kadar yapacağım arkadaşlar. Ve bir şeyler daha yaparız bence. Ses isterseniz. Bu videoya en fazla dört beğeni istiyorum. Evet, dört beğeni. dört yani like. Çanı da açmayı unutmayın. Her video çektiğim size gelsin.
Şöyle bir kat daha büyüteyim. Hatta şöyle bir kat daha büyüteyim. Daha iyi olur. Evet. Böyle iyi. Gidelim yavaş yavaş. Güzel oluyor mu arkadaşlar? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Kötü oluyorsa bir kere daha deneriz yıkıp en baştan yorumlarda. Bunun ikinci videosunu istiyorsanız dört like istiyoruz. dört like. Yok daha yanına. Onu da ikinci videoda söylerim. Şimdi vücudumdayız. Kolay olacak. Bunu tanıyorsunuz. Videodan önce dedim ben size. Videoyu istemeyenler lütfen istesin. Çok yorucu ya. Görünüyor bile. Göründüğü kadar, kadar kolay. Ama biraz da yorucu. Bence daha iyi olur değil mi? Bir kat daha çıkalım. Daha iyi olacak. Şöyle. Ama bence olmayacak ya. Şimdi bir kat. Birazcık daha şöyle yapsak daha iyi olacak. Çünkü böyle olmuyor. Daha iyi olacak böyle. Diğer videoyu da isterseniz kardeşimle çekebilirim. Ne dersiniz? İster misiniz? Yorumlara yazın. İsterseniz kardeşimle de çekebilirim. Buna benzer bir video devamını. Yorumlara yazın. Lütfen. Ne oldu ya? Benim oyun arada sırada böyle oluyor ya. Çok sıkıcı. Sizi yormayayım. Bir şey yapmaya çalışıyorum. Benzedi mi? Ay ay. Çok zor ya. Göründüğü gibi kolay değil yani. Bir çıkıyor. Çıkıyor. Çok elim ağrıdı. Yorucu ya. Yorucu bir iş. Gerçekten yorucu bir iş. Gerçekten yorucu bir iş. Sesim kısa geliyor. Doğru mu şey acaba? Acaba? Sesim kısa hastalığımdan olabilir.
Yas yas hasta oldum ya. Çok kötü, çok kötü. Kahverengi gibi. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şu dakika bir eşya daha alalım. Şuradan. Ne renk olsun? Beyaz. Beyaz. Bir gün. Çok büyük oldu ama kafa. Çok mu büyük oldu kafa ya? Yamuk oldu. Yamuk oldu. Şunu koyup şurayı kırıp. Yok. Ten rengi alsak. Bunun yerine beyazı boyasak olmaz. Ten rengi blok koyayım. Ten rengi blok koyayım. Şurada bir tane ten rengi blok olacaktı ya. Nereye koymuşlar artık, silmiş miler? Hiç bilmiyorum. Oyunda ten rengi var. Ben hatırlıyorum. Ten rengi blok buralarda var. Oyuna yeni şeyler eklendi. Bence oyunu şurada yükleyin. Minecraft oynayanlar, oynayanlarınız çok iyi biliyor bu şeyler. Uzun zamandır bekliyordum ben bu modu. Sarı rengi. Sarı rengi buldum. Ama böyle bir kat daha şuradan koyalım. Şöyle daha iyi oldu değil mi? Dedim diyorum ben. Daha iyi oldu bence. Daha iyi. Hop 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 hop. Evet, dediğim gibi bu videoya dört like istiyoruz ve çanı açmayı unutmayın. Her video çektiğimizde bildirimler gelecek. Şöyle şöyle daha iyi.
Aa, olmuyor. Neden? Çünkü kafa küçük oldu. Ay. Kafaya bak. Tar rengi dolduracağız. Çünkü yanlış yaptım kafayı. Çok büyük oldu. Aa. Kolları biraz uzatacağım. Kolları biraz uzatacağım. Çünkü tar rengiyle doldur. Kafa aslında kalın. Büyük değil de kalın. Kalın oldu kafa biraz. Kalın. Çok. Ve bir günde Hello Neighbor oynayabiliriz isterseniz. Çok beğenilen bir oyun artık. Çok ünlü oldu Hello Neighbor oyunu. İsterseniz çekerim artık. Uzun zamandır bekliyorum ama olmadı. Onun zamanını bekliyorum ben. Hemen çekeceğim. O zaman hemen çekeceğim. Şuradan bir sabah yapayım. Aa, oyun. Hop. Hop. Gözü çok maşallah diyor. Da çok büyük bağısı olur. Şöyle. Evet. Kırmızı. Kırmızı. Siyah olsun. Siyah, siyah. Buraya kırmızı, buraya da kırmızı. Buraya siyah olmaz. Ve tar rengi, tar rengi. Ve bir siyah. Buraya kırmızı, buraya kırmızı, buraya kırmızı. Buraya da bir siyah. Stilde de bebeğe benzedi ya. Olmadı bu. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Olmayacak gibi ama şöyle, şöyle. Şunu şöyle, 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 şöyle. Bunun da aynısı.
Şöyle. Şöyle. Beş tane. Beş yapmışım. Bundan da beş tane yapmışım. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Güzel olmaya başladı bence. Evet. Bitti bitecek. Hadi. Saç ne renk olsun? Hayır, bu renk değil ya. Nasıl bir renkti o renk? Şuradan alayım o rengi. Değil, buna benzer bir renk. Ha, bu. Bunu da yap. Bunu da yapalım saçları bence. Aynen, bu daha iyi. Hop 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 hop. Bunu da sil, hop hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Güzel oldu mu sence? Arkadaşlar güzel olmuş mu? Yorumlara yazsın. Bence çok güzel olmuş. Ama şöyle bir şey de yapabilirdik. Bir şöyle mesela. Şöyle nasıl durur? Bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoya dört like istiyorum. dört like. Diğer videoda da bir şeyler yaparız. Sizi çok seviyorum. Bu video bu kadardı.